Ajda Pekkan.
Bir başlayalım istersen, değil mi?
Efsane değil mi?
Süperstar.
Her dönemin.
Her şeyin, öyle kolay bu isimler megastar, diva, süperstar bilmem ne.
Olunmuyor.
Bazılarının altı boş, bazılarının altı dolu.
Boş. İşte Her jenerasyon.
İşte süperstar 40 bin kişiyle buluştu.
Star Ajda Pekkan'a gidelim. Haydi bakalım.
Türkiye tarihinin en süperstar konserine gitmeye hazır olun. Ajda Pekkan ve sanatçı dostları Beşiktaş Stadyumunda şov yaptı. Bu gece unutulmaz. Birbirinden olay düetler, birbirinden olay kıyafetler, birbirinden olay şarkılar, birbirinden olay görüntüler. Kısacası her şeyin olay olduğu konserin tüm detayları karşınıza gelecek. Ajda Pekkan'ın uzun zamandır hazırlandığı o dev konser sonunda gerçekleşti. Beşiktaş Stadyumu saatler öncesinden tıklım tıklımdı. Konsere birbirinden ünlü isimler geldi. Ezgi Mola,
Vallahi çok heyecanlıyım. Ben büyük bir Ajda Pekkan hayranıyım. Türkiye'nin süperstarını bu mükemmel atmosferde izlemek hepimiz için büyük keyif olacak.
Mert Demir fakat Serenaysız. Serenay'ı sorduğumuzda gelecek diyor ünlü şarkıcı. Hatırlarsanız ikili hakkında reklam aşkı iddiaları çıkmıştı. Ancak geçtiğimiz günlerde Mert Demir burnundan operasyon geçirmiş ve Serenay Sarıkaya iddialara göre onu ameliyatta bir an olsun yalnız bırakmamış, hep elini tutmuş. Mert Demir'i çıkamadığı sahnesini işte böyle izlemeye gelmiş.
Ben de bugün normalde buraya çıkacaktım ama bir operasyon geçirdim. Halen daha burnumda tamponlar yeni çıktı. O da gelecekti. Ben de birazdan tekrar konuşacağım. Şimdi başka şeylerin heyecanındayız. Konuşuyoruz.
Fakat konser esnasında Serenay locada arkadaşlarıyla birlikte Mert Demir sahne önünde yalnız kaldı. Acaba bir anlaşmazlık mı yaşadılar? Biraz üzüldük Mert için açıkçası. Hemen Semiramis Pekkan'a gidiyoruz. Kardeşini izleyecek, neler hissediyor?
Ah, ben ne söyleyebilirim? Çok heyecanlıyım. Başka hiçbir şey söylemeyeceğim. Hep beraber çok güzel bir gece geçireceğimize inanıyorum.
Hazırsanız sahneye geçelim ama şimdiden uyarıyoruz. Bu görüntüler, bu düetler, bu performanslar hem Duygulandırır, hem eğlendirir. Biz uyarımızı yaptık. Kulaklarınızın pasını silecek ve sizi bir o kadar da keşke o konsere biz de gidebilseydik diyeceğiniz görüntüler geliyor karşınıza. Selda Bağcan ve Ajda Pekkan.
Saçım dolan dolan, boynunda kurbanın olan. Eğer başka yer seversen, bu ellerde nasıl durar?
Ajda Pekkan yine Burcu Sedef imzalı kıyafetleriyle karşınızda. Pekkan bu konserde birbirinden farklı sahne kostümleri giydi.
Sivas'ın yollarına, çıkayım dağlarına. Bırak beni, bırak, ölürüm gitmem zoruna.
İşte bu da Ajda'nın başka bir kıyafeti. Kıyafet deyince Burcu Sedef diyoruz bundan sonra. Ajda Pekkan gerçekten de çok güzel gözükmüyor mu sizce de? O bir süperstar. Ajda Pekkan en klasik, en unutulmayan şarkılarını söyledi. Yine Ajda, bu sefer farklı bir kıyafet. Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün anısına
En güzelim, senin kadar sevilmedim. Kimler geldi?
on binlerce insan alkış tufanı. Ajda Pekkan zarafeti, süperstar bakın objektiflere nasıl yansımış. Canlı performans deyince, sahne hakimiyeti deyince, yaşını aldırış etmeden kendisinden yaşça küçük meslektaşlarına taş çıkartırcasına Ajda Pekkan bakın nasıl şova döküyor işi.
Alexandrie, Alexandra, Alexandrie, aux larmes dans son cœur.
Cem Adrian ve Ajda Pekkan düeti dinlemeye değerdi. Kırmızılara bürünen Cem Adrian yanında süperstar.
Ellerim bir armağan gibi.
Şimdi karşınızda olay performans geliyor. Hande Yener kraliçeliğini yine tescilliyor.
Acı nedir bilmeden, yağmurlu gün görmeden, hep hakkını geçirdik, kalp kırmayı öğrendik. Söyle ne oldu bize, nefret girdi sevgiye.
Böyle performans, böyle sahne hakimiyeti yok.
Ne yaparım senden sonra, acımadan geçer yıllar, zamanla yalnızlık başlar, yola çıkar pişmanlıklarla. Sevgiline gidiyorum ben.
En sevilen Ajda Pekkan şarkıları iki dev isimden.
Söyle ne oldu bize, nefret girdi sevgiye, kaldın bak sen kendine, ben de kendi kendime.
İkili işi şova döktü, müzik şöleni yaşatıyor.
Sevgiline al, gidiyorum ben, sen hoşça kal. Bugünlerin yarınları var, gidiyorum ben, sen hoşça kal.
Ve bir diğer dostu süperstarın Işın Karaca.
Kimine nefret, hasret olur yok yıllarca, yıllarca,
Mazhar ve Fuat Ajda Pekkan'la. Ele güne karşı yapayalnız. Nilüfer. Ünlü rapçi Norm Ender çok beğenilen Parla Marşı'nı şimdi de Ajda Pekkan'la okudu. Semicenk de daha önce dile getirdiği Ajda Pekkan'la sahne alma hayalini gerçekleştirmiş oldu.
Sevgiliyken gözle bakalım. Bilmiyordum onun sende olduğunu, nasıl yaptım sana bunu?
Mabel Matiz ve Ajda Pekkan.
Demek dile kolay, ateşleşti yeri yakar.
Anlamaz ki o zalim yar, gezer gezer uzaklarda.
Burcu Sedef imzalı Ajda Pekkan kıyafetlerine yine değinmek istiyoruz. Gri ve parlak yapılı elbisesi,
Dertlerim sarmış beni, simsiyah bir türlü. Geldim karşım kaldı
taşlı transparan tulum elbisesi,
Gidiyorum ona, sen hoşça kal. Bugünlerim yarınlarıma.
organze tül katlı elbiseyle de dikkatleri üzerine çekti Pekkan.
Kapıda eşyalar, gözlerimde yaşlar, İnanmam sevgim böyle bitmez, aşklar yeniden başlasın.
Piyanoda Tarık Sezer, piyanonun üzerinde Ajda Pekkan. Zarif ve iddialı. İşte bu görüntüleri şimdi yorumcularımız bakalım nasıl yorumlayacak.
Hayatımdan kimler geçti, hiçbirisi hasretini.
Evet ya, ne muhteşem bir sahne.
Muhteşem.
Ya şimdi Artucuğum gerçekten şimdi Ajda Pekkan insan izleyince ve görünce neden süperstar yakıştırmasının yapıldığını bir kez daha anlıyorsunuz.
Hayatım 80 yaşında neredeyse.
Evet.
80 zannedersin 18 yani.
Yani evet yani ve o süper starlığı gerek sahne performansıyla, kostümleriyle, özel yaşamıyla çok iyi hissettiren ve bunu yaşayan bir isim.
80. Aynen öyle. İlk çıktığı, konsere çıktığı ilk kıyafet tam tamına 40 kilo.
İnanmıyorum ya.
40 kilo Burcu Sedef bütün kreasyonu hazırlayan, aylarca emek veren, sadece oradaki kostümlerin bazılarının işlenmesi sadece 1,5 aylık o atölyenin kadınlarının emeği, göz nuru.
Ya düş. Evet, çok başarılı. Evet, çok başarılı.
1,5 ay sürüyor, milyonlar harcanıyor. Zannedersem stada 14 milyon stadın kirası. 14 milyon gibi bir şey ödeniyor.
Evet.
Yaklaşık biletli konsere giden kişi sayısı 42 bin.
Vay vay vay.
Ya müthiş başarı bunlar çocuklar.
Ya çok akıllıca bir iş ama.
Ne birinin çok güzel bir...
Çok akıllıca ve çok güzel bir iş.
Ya Ajda Pekkan'a yakışan, Ajda Pek ya muhteşemdi.
Evet.
Localar 700-800 binler.
Her yer.
İnanılmaz VIP. Bütün işte Serenay Sarıkaya'dan tutun da bütün Playboy'lardan Murat Karababalar bilmem.
Çok gelenler. <laughs>
Herkes orada. Bütün herkes Sayın Sümeyye Erdoğan'dan tutun, Sayın İmamoğlu'ndan tutun, eşinden Bütün first class hanımefendiler, bütün güzel dinleyiciler ve kaliteli insanlar teveccüh göstermiş Ajda Pekkan hanımefendi için.
Evet. Zaten oradaydı.
Ne mutlu hepimize sanatçı olarak inşallah inşallah nasip eder.
Bize de nasip eder Allah. Ama bu tabii ki çok büyük bir özveri. Bu çok büyük bir başarı öyküsü ve adanmışlık.
Çok tabii ki öyle.
Adanmışlık, adanmışlık.
Adanmışlık, çok çok güzel bir şey söyledin, adanmışlık.
Evet.
Ne evlat, ne koca, ne bilmem ne, her şeyi yıkıp geçti.
Adanmışlık. Ya, evet. Yalnız sadece işine, kendisi sevenleri, sevdikleri.
Sadece halkı, kendisi, işi ve onun sevgisi olarak kaldı.
Arto, bir şey dikkatini çekti mi? Yanında birlikte şarkı söylediği, özellikle seçtiği insanlar, onun özellikle sevdiği insanlar mıydı?
Söyle. Sevdiği insanlar, bir de performanslarına güvendiği sahnede, çünkü canlı müzik var orada.
Sevdiği insanlar. Güvendiği.
Yaklaşık 26-30 kişiye yakın bir orkestra var.
Kendisine yakın olan isim. Ekip. Evet.
<clears throat> Yaklaşık 10'u kadın. Ben çünkü bütün şey yaptım, çalıştım bütün şeye dünden beri senin gibi.
Hı hı.
Yaklaşık 10 tane kadın vokal ve kadın performansçı var, dansçılar var. Seçtiği, bak gördüğün Cem Adrian.
Ya.
Yani bunun sesi için kim ne diyebilir?
Evet. Tabii. Kim ne diye.
Sanatçılığı için kim ne diyebilir? Hande Yener kimdi?
Evet.
Benim için Ajda Pekkan'ın yerine gelecek, yani yerine kimse gelmeyecek.
Hande.
Tabii bu söyleyince can acıtır aslında. Kimse geleceği anlamda değil ama Hande Yener bir namzet, bana göre bir namzet.
Evet. Aday, yani onun yerini aratmayacak bir aday.
Işın Karaca sanatçılığına, sesine kim diyebilir?
Işın Karaca dev ses. Tabii kim ne diyebilir?
Mabel Matiz besteciliğine, sesine, yorumuna kim ne diyebilir?
Evet. Evet.
Nilüfer,
Ya
Fuat, Mazhar Fuat, sevgili Özkan'ı da muhtemelen anmışlardır.
Mazhar Fuat Özkan. Ya Allah rahmet eylesin.
Allah rahmet eylesin. Muhteşem. Yine notlarımda başka. Evet, Mert Demir maalesef çok nahoş olan bir durumu son dakikada toplayıp en azından stadyuma gitti. O gün dedi ki, dün ben çok o konuyla ilgili maalesef çok bir fırçaladım yani hakkım olarak. Çünkü sen o güne birden burun ameliyatı koyamazsın.
Yani bir şey söyleyeceğim. Serenay gitti mi o konsere?
Serenay da gitti. Serenay locada, VIP'de 750 bin liralık localarda.
Ayrı mı oturmuşlar? Bir dakika, bir dakika, bunlar sevgili değil mi? Ayrı ayrı mı takılmışlar?
Hayatım sözde sevgililer, bilemiyorum.
Allah Allah.
Ama ben Mert Demir'i az kaldı. Bizim Şeyhmuz Bey var ya, tatlıcı. Onun yerine canlı çıkacak. Dolayısıyla ben gidip orada bütün sorularımı soracağım. Çünkü konserlerde yakalamak daha zor. Ama özel gecelerde yakalayıp nasıl Gülben'i sıkıştırdım, şimdi onu sıkıştıracağım.
Gecelerde.
Vallahi ben de yani bilmiyorum, neyse o ilişkiyle herhalde bir akışımızda var.
Sana aşk geçiyor mu?
Bana aşk geçmiyor.
Geçmiyor. Sana da mı?
Bana da geçmiyor.
Ya masada oturan kimse daha...
Bak bana bir PR çalışması gibi geliyor bu Arto.
Allah Allah.
Vallahi yani ben
PR'sa o zaman Serenay'ı o locaya şutlayan Mert Demir artık. Çünkü niye?
bilmiyorum artık ama çok saçma değil mi ya?
Çünkü Mert Demir, hayatım Mert Demir'in şu anda konserleri full artı full, nefes alacak vakti yok. Bak konseri çıkıyor ya online ya da telefon neyse işte çıkıyor.
Hı.
20 dakikada konserler bitiyor.
Allah Allah.
Ya Freddie Mercury.
Sold out.
Evet, sold out yani.
Oldu.
Göreceğiz. Bu senenin büyük bombası ama birilerinin çıkması çok güzel.
Bakacağız. Evet.
Çünkü artık çok sıkışıklık vardı.
Tabii tabii. Doğru.
Hep aynı insanları. Bazen diyorlar ki bize niye hep aynı insan? Çünkü sanatçı yetişmiyor, çıkmıyor. Sizin aynen öyle.
Kolay değil.
Siz de bunları teveccüh edip bunları dinliyorsunuz.
Tabii.
Biz de onlardan maalesef bilgi veriyoruz.
Aynen. Evet.
Bu arada asiste eden, bütün konseri asiste eden Burcu Sedef ve onunla birlikte sevgili Sezen Aksu'nun asistanı. Şimdi Ajda ile birlikte çok uzun zamandır birlikte onu asiste ediyor ve çalışıyor.
Öyle mi ki? Ne?
Canan Hanım.
Öyle mi?
Evet, Zehra da hep oradaymış bu arada. Dolayısıyla muhteşem bir 42 bin, ya bu çılgın bir rakam yani. Yıldız Tilbe'de de çok güzel rakamlar gördük. Ama Ajda'da benim ya muhteşem değil, milyonlar harcanmış.
Kostümler muhteşem. Muhteşem. Gerçekten.
1-1,5 milyon liradan 1,5-2 milyon liralara kadar giden bir kıyafet bütçesi yapılmış.
Çok zevkli ve başarılı. Bütçesi var.
Sahneye
Şuna bayıldım mesela. Bu çok güzel. Bakar mısın gümüş rengi? Ve bunun, şimdi bak bu tür kostümleri herkes taşıyamıyor.
hayatım giymesi mühim.
Bunlar o kadar ağır ve kilolarca, yani kaç kilodur kim bilir o şu an o boyunca.
42 kilo dedi ilk kıyafeti için 42.
Ya işte yani tebrik ediyorum maşallah valla bak yani vuruyorum tahtalara.
40 kilo pardon.
Nazar değmesin Ajda Pekkan'a. Normalde onca saat ayakta kalacaksın, şarkı söyleyeceksin, o kostümleri taşıyacaksın.
Hayatım geçen gün birisi çıkmış gazinoda.
Pes.
Ayağa kalkamıyor, oturduğu yerde şarkı söylüyor. Yani kendinden 10 yaş 15 yaş küçük kadınlar yani masadan şeyden kalkamıyorlar.
<laughs> Yani
Kadına bakar mısın?
evet maşallah.
2-2,5 saat maşallah.
Ama benim bildiğim kadarıyla bir aldığım duyum var. Ajda Pekkan'ın sahneye çıkmadan önce aldığı özel bir kokteyl varmış, serum.
Aa, öyle mi?
Evet, onu duydum ben. Çünkü aynı serumcu bana da geliyor da.
<laughs> Ha öyle mi? Çaldın mı?
Oradan biliyorum.
<laughs>
Yani işte öyle evlere servis eden bir çocuk.
Bakar mısın ya?
Her sahne öncesi bir saat öncesinden bu serumu alıyormuş.
Canım Handeciğim.
Evet.
Hande de harikaydı. Hakikaten bir ara neredeyse birlikte program yaptılar. Hande de müthiş bir ses, müthiş bir kadın.
Evet.
Hepsi, çıkanların hepsi harikaydı. Tebrik ediyoruz.
Evet. Yani tarihe, bu bence tarihe geçti bu konser.
Tarihe geçti. Yaklaşık. Ya ben hep yaşını da söylüyorum ama yaşı olmadığı için rahatlıkla söylüyorum. Biraz da bize örnek olsun diye söylüyorum. Biz daha 40 yaşında, 30 yaşında, 50 yaşında masadan kalkamıyoruz, sandalyeden kalkamıyoruz yani.
Yani. Evet.
Dolayısıyla neredeyse 80 yaşında olan bir
Maşallah, maşallah.
kadın İnönü'de Türkiye'de tarihe geçti. 42 bin bilinen biletli sayısı tarihe geçti.
Tarihe geçti.
Yani belki de dünyada belki Tina Turner vardır.
Tarihe geçti. Evet.
Yani Shirley Bassey'ler bilmem ne belki vardır. Hani çok, ama Türkiye'de böyle bir şey yok.
Peki sen şöyle bir sinyal, ben şöyle bir sinyal aldım ya. Acaba yavaş yavaş Ajda Pekkan sahneleri bırakma kararı mı alıyor?
Yok. Ajda Pekkan sahneleri bırakırsa ölür.
Hı? Diyorsun.
Ölür.
Ne bileyim, sanki bu konserin bu kadar özel olmasını kılan şeylerden bir tanesi de
Ajda sahneyi bırakırsa ölür. İlk stadyum konseri.
ilk stadyum konseri.
İlk stadyum konseri. Evet, milyonlarca sizle buluştu, konser verdi.
Evet.
Sizlerle buluştu. En güzel emeklerini size sundu, sevgisini, şarkılarını. Ama ilk defa ne genç yaşında Olimpiyada Enrico Macias'larla birlikte Fransa'da, belki İngiltere'de, belki başka yerlerde konser verdi.
Evet.
Ama ilk en büyük montanlı konseri şu andaki gördüğün dün akşamki Beşiktaş İnönü Stadyumundaydı.
Evet. Bir şey daha dikkatimi çekti.
Söyle.
Kardeşi Semiramis Pekkan da oradaydı. Ya bunların genetiğinde bir güzellik var Arto.
Hayatım, konser bırakması mümkün değil. 3 gün arayla bütün yazı dolu. 3 gün ara, 3 gün ara devamlı konseri var.
Ha öyle miymiş? Ha. Tamam, sen şimdi Semiramis Pekkan bak bak.
Şimdi
Semiramis Pekkan'ın güzelliğine ne diyorsun?
o da ayrı. Ne kadar elit bir kadın değil mi?
Çok elit bir kadın.
Bazen YouTube programlarını seyrediyorum.
Ben de seyrediyorum.
Semiramis Hanım, bayılıyorum size de. İki kardeş bu kadar naif, bu kadar cici.
Ailenin genetiğinde güzellik var. Ben söyleyeyim.
Güzellik var ama hayatım güzellik başka bir şey.
Bak genetik özellikler çok önemli ama.
Bir de iç güzellikleri var.
Ha tabii.
Kibar, agresif olmayan, küfür etmeyen, dışarıda insanlara saygılı olan, hiçbir küstahlıkları olmayan.
Evet. Doğru. Çok önemli. Bak aslında bir şey söyleyeyim mi? Bir insanın yüzünün güzelliği önce içinde başlıyor.
Kesin.
İçindeki ve kalbindeki.
Ay bak ne güzelse sen bir asolist olarak o oyunları çok görmüşsündür. O pis oyunları ve o dışarıda gördüğün o ne kadar büyük bir ses, ne kadar büyük bir duruş ama içinin pisliklerle dolu dolu olduğunu veya aynen öyle değil mi?
Tabii. Dediğin. Yazık onlara. Üzülüyorum ben ama. Çok üzülüyorum. Çünkü hayat...
Tek başına ölecekler biliyor musun?
Evet, yani tek başına ölmekten öte hayat bu kadar Yani pisliği içinde barındıracak kadar uzun değil.
Sana çok büyük bir haberim var. Bu arada özel bir platformda röportajlar yavaşça başlamış.
Hayırdır?
Ajda Pekkan'ın hayatı geliyor. Bir belgeseli geliyor.
Gerçekten.
Şu anda bilgisi geldi bana.
Oo. Olması gereken şey oluyor yani.
Dün röportajlar başlamış. Bu konserle beraber demek ki bir documentary hazırlanıyor.
Beraber.
Bir ne diyorlar ona, belgesel gibi, belgesel dizi tarzı.
Ha, belgesel tarzı. Ve bu konserin öncesinin hazırlıkları da kesin çekildi.
Ay bak tüylerim diken diken oldu.
Evet, çok evet, olması gereken şey olmuş aslında.
Ajda'nın hayatı geliyor. Bir özel, bu en büyüklerinden birine geliyor.
Harika, olması gereken bir şeydi.
Başka söylemek istediğin böyle aldığın bilgiler var mı?
Valla
Bir kere canlı konser olmuş, full canlı yapılmış.
hayatım al full canlı yapılmış. Onun haricinde işte gelen insanlar çok üst düzeydi zaten. Sen biraz önce söyledin.
Çok üst düzey. Muhteşem hanımefendiler, bütün güçlü ailelerin, iyi ailelerin ya da Türkiye'ye yön verenlerin, bunun yanında muhteşem, kaliteli diğer insanlar, herkes teveccüh etmiş.
Artı evet, aileler. Evet. Ve ayrıca bu konserden de çıkacak çok da gıybetler ve dedikodular da var.
Tabii. Serenay'a bak sen yukarıda, sen 750 bin 1 milyon liralık locada kal, aşağıda iskemlede otursun bizimki.
Ya. Ya. Ya şimdi bir şey söyleyeceğim sana artık.
He.
Açıkçası ben Mert Demir'in, ben burada o zaman geçen sene yayın yaparken bir sürü Mertler vardı ya.
He.
Mert Demir, Mert Ramazan Demir, Mert...
<laughs> Mertler aynen.
Ben hepsini birbirine karıştırdım.
Aynen.
O öbürünü şarkıcı yapmıştım, diğerini oyuncu yapmıştım.
Aynen. <laughs>
Ben Mert Demir'i açık konuşmam gerekirse kim olduğunu bilmiyordum.
Evet.
Bak, ne zaman ki Serenay Sarıkaya ile birlikte oldu ve adı anılmaya başladı, bir Mert Demir oldu.
Doğru. Şimdi doğru söylüyorsun. Aynen öyle. Yapacak bir şey yok.
Haksız mıyım?
Aynen öyle. Doğru söylüyorsun. Onun için bir şey diyemiyorum.
Vallahi yani bir Mert Demir çıktı sağ olsun, nur topu gibi oldu.
Evet.
Onun haricinde sesini naif buluyorum. Kendine özgü buluyorum.
Evet. Aslında kendi de naif. Bakma ben ona kızgın olduğum için dün öyle bir fırçaladım ki.
Aa, sen niye o kadar kızgın?
Ya niye fırçaladım? Çünkü sözü vardı. Ajda Pekkan'ın sahnesine çıkacak diye. Evet, o olsa ne olur, olmasa ne olur. Ama son bir gün önce, iki gün önce burun ameliyatı, bu yalandan burun ameliyatı oldu deyip kebapçılarda gezmek, yeni tamponunu çıkarmışmış.
İptal etmesi ya. Hani nerede olmamış? Ya.
Yani neyse ona kızdım ama bu arada organizasyon ve menajerine de kızmıştım. Ama menajeri herhalde bizleri de seyretmiştir, belki takdir etmiştir. Beyefendiyi buraya yolluyor ve Ajda Pekkan'ı önden onunla birlikte olmasını sağlıyor. Çok teşekkür ediyorum.
Ha, bu arada evet doğru.
Çünkü doğru menajerlik, doğru bir işletme yapılmış.
Bu arada aldığım bir duyum da var benim yine.
Ha işte heyecandan unutmuşsun.
Dursa anlatıyorum sana. Şey, unutuyorum işte, bir yanda moderatörlük, bir yanda yorumculuk. Ben alışık değilim ben.
Bu arada
Bana <laughs> sabah sabah.
Pınar'a ayrı bir misyon yükledi Bilal Bey. Onu moderatör yaptı. Kulağında devamlı ses var.
Ya Allah'ım, ses geliyor gelmiyor.
<laughs>
Devamlı bunu sokmaya çalışıyorum buraya. Merhaba, ha, merhabalar Ali Can'cığım, merhaba.
Ha, geldi mi?
Ama geldi ses. Geldi.
Tamam.
Şimdi ne diyeceğim? Dur ben şimdi gıybetimi yapayım.
Söyle.
Şimdi bu hani bu sahnede düet yaptığı sanatçılar var ya.
Doğru. Evet.
Aslında Ajda Pekkan'ın bu sahnesinde olmak isteyen birkaç isim daha varmış.
Doğrudur.
Onun da tanıdığı ve onların da biraz kırıldığı söyleniyor.
Yani bak bir şey diyeyim mi? Ama çok normal. Yani ben de olsam ben de kırılırım.
Yani söyleniyor, onu da söyleyeyim.
Mesela 20 yılımı, 30 yılımı, bilmem ne yılımı vermiş olsam ben de kızarım. Yani hani neden tercih edilmedi ya da belki mesela Demet Akalın belki tarihleri uymamış olabilir.
Bilmiyorum. Neden biz yokuz, neden biz yokuz diye böyle bir serzenişte bulunmuşlar.
Ama mesela Hadise'yi bütün yıl verdik. Hadise'yi bile tercih etmedi. Ama Hadise'yi tercih etse arkadaki dansçılarla ederdi. Yani <laughs> dansçılarla dans ederdi. Şimdi orada canlı söyleniyor ya Pınar'cığım. <laughs>
<laughs> Playback yapanları almamışlar mı diyorsun?
Yani ama Demet Akalın muhtemelen bir programı uyuşmamış olabilir.
Tarih belki onun da bir işi vardı o tarihte olabilir.
Belki de çünkü yani kimse Demet Akalın'ı kimse Demet mesela bir tane söyle.
Ama bayağı kişi de kırılmış. Söyleyemem.
Niye canım? Ben söylüyorum işte, kırılması normal zaten.
Evet.
Şimdi ben de bana da yıllarca bütün şarkılarımla eğlenseler. Mesela yeri geliyor Bengü diyebiliriz, Gülşen diyebiliriz, Hadise diyebiliriz. Anladın mı?
Ama ben orada bir Gülşen'i görmek isterdim. Bak şimdi.
Ya burada bazen işte burada bazen menajerler de hain ya bazen bazıları.
Görmek isterdim. Ha, tabii o dengeleri bilemiyoruz.
Bazen işte bazen sırf orada göstermesin diye kendi yapmıyor diye öyle hainlikler de oluyor.
Halbuki doğru.
Hainliği mecazi anlamda kullanıyorum.
Hı hı.
Ama madem sordun böyle şeyler de oluyor. Dolayısıyla bilemiyorum onların tasarrufu. Sanatçı da bazen istemiyor. Bazen menajer de istemiyor.
Doğru.
Ama
Yani şöyle söyleyebiliriz. Ziyadesiyle, sesleriyle aslında var olanlar seçilmiş. Heh.
yani şey olanlar, bu arada bilgiler geliyor muhteşem.
Onu mu diyoruz? Evet. Yani popüler kimlikten öte, yani şimdi hani bahsettiğimiz bazı popüler kimlikler var. Onlar niye yok dedik. Onlardan öte aslında ses performansı ve canlısı iyi olan insanlar da seçilmiştir diye düşünüyorum ben.
Şaka yapıyorsun öyle mi düşünüyorsun?
Ben yani öyle düşünüyorum.
Bana şu anda öyle bir bilgi geldi ki.
Ne? Hayırdır?
Sen konuş lütfen.
Ben konuşayım, tamam. Yani birlikte sahneye çıktığı insanların popülerliğine bakılmamış. Yani ne kadar popüler olduğuna bakılmamış.
Hayır Poppy, hayır asla.
Canlı performanslarına bakılmış. Sen şimdi bir şey patlatacaksın orada.
Şimdi öyle bir şey geldi ki bana.
Geldi. Ne? Alalım bilgiyi.
Mert Demir'den de bahsediyorduk ya. Mert Demir olmuş hayatım, olmuş.
Evet.
Olmuş. Mert Demir olmuş. Türkiye'ye hayırlı uğurlu olsun.
Ne olmuş?
Olmuş yani.
Oldu tabii canım, o net.
Olmuş. Süperstar olmuş. Olmuş.
Oldu, oldu. Oldu.
Ajda Hanım onu kulisinde beklemiş biliyor musun?
Gerçekten mi?
Peki kulisine gitmiş mi?
Gitmiş mi?
Kulisine gitmemiş bile.
Oo.
Mert Demir olmuşsun sen ya. Ajda Hanım onu beklemiş. Kulisinde beklemiş ama nezaket gitme.
Demek ki bir sempati duymuş ona. Bir sempati duymuş.
Ve tabii ki gönül bu gönül de koymuş.
Yani bir sempati de duymuş ona yani. Yoksa koskoca Ajda Pekkan da Mert, yani dünkü çıkan Mert Demir'i de niye bu kadar beklesin?
Hayır.
Belli. Şey yapmış yani, onu beğenmiş, sesini beğenmiş, yorumunu beğenmiş, bir sempatisi oluşmuş. Beklemiş yani kadın.
Ama bayağı bir beklemiş.
Bayağı.
Sonra en sonunda adamcağız bir girmiş. Selam nasılsınız bilmem ne gibi olmuş yani. Bekleyip bekleyip gitmemiş değil gitmiş ama bayağı bir beklemiş. Hani gelsin diye de. Hani ona da bir gönül olarak teşekkür etmek için. Yoksa Mert Demir olduğu için değil tabii ki.
Değil tabii ki de. O çünkü kibar bir insan.
Yani çok çok. Ben Ajda Hanım'la birkaç kere birlikte oldum.
Kibar bir insan. Hı hı.
Şans eseri bazı toplantılarda, bazı tatil yerlerinde bu kadar tatlı, bu kadar hoş sohbet, bu kadar esprili, bu kadar yeri geldiğinde hiç argo kullanmıyor zannetmeyin. Arada minik argoları da var ama o kadar naif ve güzel ki. Yani benim anlatacaklarım bunlar ama başka bilgi gelirse yine söylerim.
Söyleriz.
Mert'i seviyoruz.
Yani kısacası unutulmaz bir konser.
Evet, unutulmaz bir konser. Bu burada böyleydi, İstanbul böyleydi. Kıbrıs yıkıldı.
Hı hı.
İnanılmaz bir mesela ödül töreni vardı. Ona ne zaman geçeceğiz bilmiyorum ama Hülya Avşar neler yapmış neler. Hülya Avşar'a ne hediye edildiğini biliyor musunuz? Şimdi söylemeyeceğim.
Onu sonra, o akışımızın sonra.
Sonra söyleyeceğim.
Şimdi 4 Zeynep Bastık'a gidelim mi?
Sonra söyleyeceğim. Merak etsinler.